Sana aşık olduğum için çok mutluyum Zorka. Yok olmadan önce seninle aşkı yaşadığım için.
Ben de Moni, ben de. Yeşil yüreğimi çarpıntılara uğrattın. Olmayan duygularımı var ettin. Hiç tanımadığım heyecanı boşluğuma devirdin. Bir de memelerini ellettin, o da çok iyiydi.
Keşke kaderim bu olmasaydı Zorka. Keşke bu kadar erken ellerini bırakmak zorunda kalmasaydım. Ama zaten beni ben yapan da yok oluşum değil mi?
Evet Moni, öyle. Sen bir yıldız tozusun.
Gerçi yıldız tozlarının ömrünü uzatmasının bir yolu var.
Ne? Nedir o yol sevgili Moniciğim? Susma öyle, söyle.
O yol yıldız tozunun aşık olduğu adamdan geçiyor Zorka. Eğer aşık olduğum adam bu varoluşunda en sevdiği dostunu töngel nektarıyla yok ederse dostunun ömrü sevdiği kadına geçer.
A- ama...
Evet Zorka, onun ömrünü alıp bana verebilirsin. Karar senin sevgilim.
Cebimdekiler.
Gerçekten yeter yani. Ben ben anlamıyorum ya. Ya ben gerçekten anlamıyorum. Ben en güzel yemeği sona bırakan tipte bir adamım. Evet öyle bir adamım. Ben en güzel yemeği, en sevdiğimi sona bırakıyorum. E sana ne lan? E sana ne abi? Yani çok sinirliyim ya. Aynen öyle. Bugün de ben sinirliyim abi. En kaşını sikeyim. Bugün de ben sinirliyim. Allah'ım hep hep bizi buluyor ya. Yani ya sikeceğim ya. Yeter ya. Aman be. Ey, uğraştır sonuca bak ya. Aman be. Öf. Yeter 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 yeter. Yeter. Yeter gerçekten yeter.
Ne oldu lan sana?
Bıktık abi, bıktık. Bıktık. Yeter bak. Buramıza geldi. Artık yani benim tüylerim de diken diken olmuyor biliyor musunuz artık? Ben eskiden ne olurdu bak. O sen bilirsin.
Abi sen eskiden çok sinirlendiğinde böyle tüylerin hep diken diken oluyor. Etin de böyle kabarık kabarık oluyordu senin.
Aynen öyle bak. Dinle. Dinle Oğuz'u iyi dinle.
Abi bir de senin saçların aşırı çirkin. Böyle kabarık yani. Sana saçlarını uzatma dedik. İnatla uzattın.
Gerçekten kes şu saçlarını artık ya.
Konumuz bu mu abi şimdi? Oğuz bu mu konu abi sen? Devam etsene.
Neyse. Senin sinirlenince o kabaran saçların iyice kabarıyor böyle. Elektrikleniyor. Berbat bir şeye dönüşüyorsun.
Evet doğru. Ben de biliyorum.
Ama artık olmuyor yani, bilmiyorum.
Aynen işte yani bu hep Burak yüzünden yani bunun gibi Nemrut ve memnuniyetsiz yani bitirdi. Bütün benim o duygularım falan köreltti. Ben artık hissizleştim. Hiçbir şey yani umurumda değil. Öyle oturuyoruz. Gidiyoruz. Bakalım sonumuz ne olacak abi bakalım.
Uğur sabahtan beri ne anlatıyorsun sen?
Yani bu sabah tamam okey. Tamam beğenmedin. Dondurma yemeye gittik seninle. Yok kokuyor, yok sütü şey falan. Tamam buna okey. Yani buna bir şey demiyorum. Ne zaman bir yere gitsek memnuniyetsiz.
Bir boku da beğen ya. Ya hiçbir şey mi beğenmezsin be adam sen? E sen hiçbir şeyi niye beğenmiyorsun? Bir şey beğen ya.
Abi ben belki mükemmelliyeti arıyorum. Ne var yani?
Bu kadar arama.
Asıl size ne lan? Ben size diyor muyum lan her boku beğeniyorsunuz diye?
Biz her şeyi beğenmiyoruz abi. Sen hiçbir şeyi beğenmiyorsun.
Dondurma yiyoruz, çok güzel. Tatile gidiyoruz, mükemmel falan. Lan bir şeyi de beğenmeyin lan, bir mükemmel algınız olsun.
Mükemmel algısı ne? Salak bu ya. Ne diyor ya bu?
Benim beğenmeme sebebim gayet ortada. Yani ben zirveyi hep boşta bırakıyorum. O zirve boşta kalacak ki benim hep böyle yeni arayışlara bir hevesim olsun. Ya şimdi ben bu do- sabah yediğim dondurmayı tapa koydum, zirveye koydum diyelim. Ne olacak? Ne olacak? Ben şimdi daha en iyi dondurma bu mu yani? Bunu mu yedim yani? Ben her zaman on üzerinden dokuz falan veririm yani.
Ver. Tamam. dokuz ver. sekiz ver. üç veriyor. iki veriyor abi. Bak ben Oğuz bak sen biliyorsun. Bak özellikle sordum bak. Bu dondurmaya kaç veriyorsun dedim. üç, üç demedi mi?
Üç dedi abi. Üç dedi, hatta bir buçuk diyordu başta. Bir bu üç. Böyle bir bu üç yaptı böyle. İlk başta bir buçuk diyordu, sonra üç dedi.
Abi bak bir buçuk deme, direkt üç puan verdim ben. Nereden kırdığımı sormuyorsunuz o yedi puanı. Direkt bu çocuk niye üç verdi? Bana sinirleniyorsunuz.
Bak Burak çok kaypaklık yapıyorsun. Her şeyde böyle yapıyorsun. Biz de biz bizim mükemmelliyetçiliğimiz yok mu oğlum? Biz sevmiyor muyuz? Biz taba koymuyor muyuz aldığımız yediğimiz dondurmaları?
Yok abi ya, siz bir boktan anlamıyorsunuz.
Kor, kor. Azgın yangınlarda can evim ciğerim yanıyor. Zor, çok zor. Ne çektiğimi bir ben bir Allah biliyor. Efendilerim, canım efendilerim, bir tanelerim. Ne yapar durarsanız anlatın be.
Ulan senin televizyona bağlanma özelliğinde mi var it herif?
Efendim uzaydan gelen adamım yani şunlara takılmayın, bu ne? Ya bunlar basit teknoloji yani televizyona bağlanabiliyoruz biz, evet.
Bakıyorum keyfin yerinde. On numarasın. İyisin.
Efendim efendim yani görüşmeyeli bayağı bir oldu. Yani sizle görüşmek mi benim psikolojimi bozuyormuş bilmiyorum ama bayağı iyiyim ya. Yani o kadar insan yaktım ki anlatamam. Cayır cayır yani. İnanılmaz ya. İnanılmaz iyiyim.
İyiymiş. Hangi rüzgar attı seni o zaman buraya?
Rüzgar? Ne rüzgarı?
Ne oldu lan? Niye geldin işte?
He niye geldim şeysi efendim şu sebepten ötürü geldim.
Vay be, demek bu sebepten ötürü geldin.
Evet efendim, sizi Hamsi Festivali'ne götürüyorum.
Vuy haçan.
Ne diyorsun lan?
Rahmetli üvey dedem hamsiyi kılçığıyla yerdi Kardo. Öf ya, keşke bir anime kızım olsaydı.
Ne alaka lan?
Birden içimden fışkırdı Kardo, ben de anlamadım.
Bu sıcakta hamsi mamsi yenmez abi. Boşa gidiyoruz. E, sikiyim başladı yine. Aha. Hava sıcak ama Uğur, kabul et. Lan kaç gündür makarna yiyoruz, makarna. Makarna da değil, nadıl ya. Ya ucuza gelsin diye nadıl alalım dedik. Üç tane nadıl aldık, daha pahalıya geldi. Senin o üstün matematiğin yüzünden bunu da beceremedik.
Benim suçum mu lan? Etikette farklı, kasada farklı fiyat çekiyorlar. Orada hakkını savunacağına burada bana çilliyorsun.
Abi bak bedavaya hamsi yiyeceğiz. Yeter bir sus be kardeşim. Ya bir memnuniyetsiz olma be.
Sen bana bu ara taktın ama neyse. Alttan alıyorum.
Taktım abi taktım. Yeter da.
Asıl sana yeter. Allah Allah ya. Zorka şu suratını az benden uzak tutsana, kusasım geliyor. Oğlum doğru saatte mi geldik? Kimse yok lan.
Doğrudur ya. Zorka şey yapmaz yani.
Oğlum hava da karardı bak, emin misiniz?
Kanka bak yine bir şey olmaya başladın, işkillenmeye başladın ya. Adam hamsi festivali var dedi. Vardır yani.
Oğlum tamam da hamsiye dair hiçbir şey yok.
Kardo yerde yazanı görmedin galiba.
Yo ne ki? Hamsi şov mu?
Aynen Kardo. Hamsi festivali olmayan yerde hamsi şov yazar mı hiç?
Allah Allah. Zorka mı yazmış lan bunu? Onun el yazısı.
Ya yok oğlum, Zorka'nın falan yazısı değil ya. Gelecek az sonra hamsiler şey olacak. Yiyeceğiz yani, tamam bitti.
Bu Zorka nerede kaldı abi?
Kardo osurmaya gitti dedik ya sana ya.
Oğlum bu hala yanımızda osuramıyor mu ya?
Osuramıyor Kardo, ne yapsın çocuk yani. Alıştıramadık abi çocuğu yani, suç bizde biraz.
Allah Allah ya.
Abi sakin ol. Rica ediyorum. Hamsi yiyeceğiz gideceğiz.
Tamam abi sustum ama ilginçsiniz vallahi Nedim.
Minik kelebeğim için, Moniciğim için bunu yapmam lazım efendim. Peki ama töngel nektarını nasıl kullanacağım sevgili Moni?
Töngel nektarını sniper mermisinin içine enjekte edebilirsin yeşil solucanım.
Sniper mı?
Evet, S üç yüz bir Hyper keskin nişancı tüfeği işini görür. Bu canavarla öldüremeyeceğin yakın dostun yok. Mermileri tam on iki santim büyüklüğünde. Bu hınzır şeyin ete giriş hızı paha biçilemez. Bu yaramaz. Türünün tek örneği. S üç yüz bir Hyper keskin nişancı tüfeği. Yaşayan dostunuz kalmasın.
Eğer Burak efendimin beynini patlatırsam sevgili Moniciğim yaşayacak.
Dostunu öldürürsen senle ben ömrü bana geçer. Memelerim.
Galiba yapacağım. Kusura bakmayın efendim.
Efendim. Özür dilerim. Oh, yo! Yapamam. Burak efendimin canını alamam. Yo! Alamam. Burak efendimi öldüremem Moni. Olamaz. Moniciğim. Mo- Moni.
Doğrusu buydu pamuk şekerim. Sen gördüğüm en güzel uzaylısın.
Moniciğim, şeker popolum.
Seni son anıma kadar sevdiğimi unutma sevgilim.
Ö- Ölme Moni. Yok olmanı istemiyorum. Lütfen.
Elveda Hindistan cevizli bisküvim. Seni seviyorum.
Ben de ballı kestane şekerim. Ben de seni seviyorum. Sen benim yıldızımsın.
Yıldız tozu söndüğünde, bir yıldız kaydı gökyüzünde. Ellerin nerede? Yıldız tozu söndüğünde, bir yıldız kaydı gökyüzünde. Ellerin nerede? Öldüğümde.